Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Normal gidelim abi yolumuza.
Aa lan adam var.
Ben de.
De var.
Esin kurtarsın. Entaz. Türk Türk Türk. Ye Türk'üm Türk. Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan kendi adamını patlattım mal.
Daha zor.
Mito öldüm.
Yalan söylüyorsun, geldin ki.
Ben ayak sesi duyduğuma yemin ederim.
Merhabalar.
Aaa, ağzına tüküreyim. Aaa! Yürü manyak. Ay.
Az daha seksen bir lira. Bak şu çocuk seksen bir lira mesela.
Ay.
Koşturuyorlar. Alana doğru.
Abi bu arada az önceki adamın ismi virüstü, virüsü bitirdim. Eyvallah.
Tamamdır.
Drop'u almadım çünkü bu adamları kovalamak istiyorum. Şurada köprü var. O köprüye giderlerse böyle bir şey olamaz değil mi? Arabam havada mı kaldı? Sen inanılmaz bir detaysın ya.
Görüyor musunuz? Hocam şuranın çatısına insem bunlar var ya hiçbir bok yiyemez bana karşı, öyle hissediyorum. Bence en mantıklısı şuradaki çatıya inip şunlarla böyle birazcık fightlamak gibi hissediyorum. Bak geri geliyorlar buraya bak. Bak önüm...
Ya kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ne kadar boktan bir silahsın sen V S S ya.
Yüzen adama trick shot mı atalım? Ne dersiniz? Yapalım mı? Var. Görmedi bu beni. Hayır.
Araba geldi, bir araba daha.
Ne oluyor lan?
Beni direkt tutar mısın?
Ölmedim.
Beni direkt Dur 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 adam geldi lan dibime.
Son, son, son. üç, iki, bir, at baba.
At at.
Let's go.
Let's go!
Bu ne?
Yok artık.
Arabayı
Daha geliyor lan. Daha geliyor. At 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 bombaları at bombaları at. Ne varsa at. Smoke atma aynen.
At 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 at.
Selam yollayabilir misin?
Sen söylüyorsun zaten kardeşim. Sen yolla.
Aha İlgün, Siraç İlgün, İbrahim İlgün, Ahmet İlgün, Mustafa İlgün.
Adam tüm sülalesine selam yolladı kardeşim ya.
Bütün sülaleyi şey yaptık abi.
Molotof orada durdurdum.
Hala bomba çekiyorlar. Ananın...
Silah mı var Ferhat?
Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim. Tüken. Bak aynı yere bir daha düşmez. Aynı yere bir daha düşmez. Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor. Allah aşkına.
Ya bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya abi.
Sağlık olsun. Sağlık mı olsun? Öldük.
Abi.
Kaldırdınız mı? Arkadaşlar bir kişi daha alabiliriz arabaya, bir kişi daha.
Aa gidin gidin siz. Ben yürüyerek giderim. Git.
Adamın bacağı kırıldı.
Bunların hepsi gitti.
Oğlum.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Değil mi?
Sen alsana.
Kanka değiştirmişim ben.
Godzilla yeni kıyafetim nasıl diyorsun?
Ya saçmalığa bak.
Yıkılmışsın.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
dört, beş, altı.
beş lan da.
beş mi? Ha yedi saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
<laughs>
Sanki dört x nerede?
Burayı terk et!
Göremedim.
Burayı terk et!
üç isteyen yok mu?
Gel gel gel.
Oo M dört alırım.
Sayı kapı.
Aynen ya. Yallah.
Atla abi atla atla atla.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Zalımların
No God, no. Ya saçmalığa bak ya. Hadi. Hadi. İki.
No way. Bu arada hemen burada videoyu durdur. Ya şaka yaptım, durdurma. Şimdi beni iyi dinle. Birazcık yaklaş bana. Kameraya yaklaş. Allah aşkına bir yaklaş yaklaş. Gel yaklaş.
Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını s**.
Videoya like attın mı? Bir hatırlatayım dedim.
Sağ ol abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Sağ ol, ben de çok iyiyim.
İyiyim abi.
Ben de çok iyiyim. Ee, kendine çok iyi bak.
İyiyim abi.
Tamam.
İyiyim abi.
Aha. Öldü. Hadi bakayım. Arkadaşlar efsane bir mod. Güzel bir killi. La bir dakika, benim canım niye gidiyor? Ee? Lan kalan iki diyor. Ay, ay, ay. Az daha maçı veriyordum arkadaşlar. Bir an oyunun bittiğini sandım ya.
Ver oyun. Oyun silah ver oyun.
Tugay öldü arkadaşlar. Rush.
Oğlum. Lan oğlum.
Oğlum bir dakika. Bot aracı patlatıp seni mi öldürdü? Senin...
Ciddi olamazsın.
Abi gerçekten bot tankı patlatıp tuk şeyi öldürdü. Yok mu bir yoktan şu botu banlaman kanka?
Abi neredeyim ya? Var mı böyle bir saçmalık ya?
Ah!
A few moments later.
Bak abi böyle bir şey olamaz, yeter ya. Lan bir varamadım oraya ya.
Hala göstermiyor bak. Oyun bitti hala göstermiyor bana. Alan da ebesinin nikahıymış lan ben. Oha nasıl vuruyor alan? Allah belanı vermesin, alan çok fena vuruyor. Binemem aracı şu anda. Ağrı kesici dönemem, kit dönmem lazım, dur. Hocam dönerim değil mi? Dönerim değil mi? Bak dönmem lazım alana. Vallahi ölüyorum. Lan ölme!
Bile bile yandı yüreğim.
Hadi hayırlısı olsun.
Temizim abi.
Allah!
Abi.
Allah!
<laughs>
Bir delaylı düştün abi.
Ben temizim ama.
Hayır, benim anlamadığım arabanın oraya patlıyor da. Siz niye ölmüyorsunuz da ben düşüyorum?
Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
Girilmez abi ya. Ölüm.
Ananı. Ha burada burada burada. Bu nereden çıktı?
O da mı orada?
Bu nereden çıktı?
İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Gerçekten buz kılıcının bir ucunu ısıtacağım, bir tarafı buz gibi kalacak. Ya bu zaten var. Yani hep gelenler tekrardan geliyor. Pembe gelen bir daha geliyor. Al işte yine geldi, buz kılıcının üstüne oturayım yani gerçekten. Bu da geldi, bunun da üstüne oturayım. Geç. Zarardayım ya. Yeter. Sesim yetti. Ne olur ya. Hadi daha işimiz gücümüz var. Asil maske. Evet devam. Devam. Bu evet. Asil. Adalet.
Motor zaten ölüm motoru ya. Ölüm, zaten ölmek isteyenler buna binsin arkadaşlar. Eğer ölmek istiyorsanız P U B G Mobile'de üçlü motoru bakın kullanabilirsiniz. Yani gerçekten inanın. Kanka ne yaptın? Kanka yere nasıl girebilirsin? Bunu bak. <laughs> Allah'ım.
Şunun üzerine çıkmam yok mu? Böyle değil, böyle değil, böyle değil.
Dokunmayın çok fena.
Bombayı yapmıyorsun, o tarz şeyler. Bak hala bomba çek. A V M mi var la sende? Oğlum A V M ile oyna daha iyi.
Bin bin bin. O ne lan?
O neymiş ya?
Yıkılmadım, ayaktayım.
Hayır ben niye böyle bir saçmalık yaptım ki? Hatta niye bu kadar duvoz hareketleri yapmaya çalışıyorum anlamadım ya. Wolf kardeşim. <laughs> Wolf deme bana. Bak kurumuş boğazım gelir yoksa.
Aslında var inerken biraz oyun kasıyor ya.
Aa neredeyim ben? Saçma. Neresi burası? Saçma sapan. Ha iki kişinin indiği yeri gördüm.
Arkadaşlar siperlere dayanın.
<laughs> Dur ya mermi mermi bitti ya. Şunu bir motorla ezeyim. Ezeyim mi lan? Ezeyim mi lan? bir ve sıfır ha, kodu bozuk. Yürü lan.
Kodu bozuk.
<laughs> Ya sen var ya.
Çok zıpır bir botsun ya, ezilmiyorsun.
Nereye gidiyor mermi? Dedim herhalde adama.
Mi acaba? Bir ayak sesi duyuyorum ama. Bombam yok. Bir kişiler mi? Aa! Aa!
Bana.
Buraya da atma.
Eğimleniyor, eğimleniyor. Aynen gördüm. Yapma ya.
A few moments later.
Baygın o. Çektim onu. Oğlum ben niye hep sürekli buradan aşağı düşüyorum ya?
Demeyin. Umarım video izlerken zevk almışsınızdır. Aa bak yine denk geldi adamlar. Biz yayınlarımıza devam ediyoruz. Yayınlarımız çok eğlenceli oluyor. Gelin mutlaka. Mutlaka uğrayın abi. Yapıştır. Konuşuyor konuşuyor.
Aa. Lan büyü yapıyor, büyü yapıyor. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Şaka lan şaka.
Şu şekilde geldim.
Dur abi elimde şey var. Bir çekeceksin bak bak. Çeksene bir.
İçeri girdim. Ee, ben şimdi dedim ki full olacak. Depo full. Ya da şey elli liralık ver ya. Ben hep elli liralık alıyorum. elli liralık ver.
gel Abi. Parayı Ödüyorsun, gel abi.
Geldim. Nereye ödüyoruz?
Bak.
Canımızla mı ödüyoruz oğlum? O silah ne? Bu görevi ne bu arkadaşın?
Burada oturanım abi.
Ha oturan. Ha sen kahve içiyorsun orada. Ben bir yirmi liralık benzin aldıydım.
Abi.
Nereye ödüyoruz?
Hemen arkada yapıyoruz.
Vurdum vurdum vurdum. Elektriğe de düşebilir. O zaman bence
elektriğe kardeşim.
Bence vur. Zıplayıp vurursa sıçtık.
Vuramaz herhalde. Yok canım öyle skill'leri yok.
Abi oradan yok arkaya.
Aa!
Aynen.
Şanssızlık diyelim abi.
Abi.
Ya oğlum bu ne? Al al al.
Aşağı düştü abi adam vururken.
Abi on beş kişi var, yirmi kişi var abi.
yirmi gidiyorum. Oha!
Erdem abi bunu yapabiliyor musun?
Neyi?
Bak izle abi.
Nope.
Bekle. Olmuyor abi sen.
Nope.
Baktın.
Nope.
Ne yapıyorsun abi?
Bak gördün mü abi? Gördün mü abi?
Dur dur bak kazanacağım.
Vallahi suya atlayacak galiba. <laughs> Yapma yapma.
Bir şey diyeceğim.
Yok mu peki? Ya bir tane.
Hayır!
Hayır! Gidiyor.
Yani gerçekten adam aramaktan ciğerim doldu. Bu değiştirdiğim kaçıncı araba artık Red Zone falan da dinlemiyorum. Bir iki videodur Red Zone diyorum. Hiçbir şekilde beni öldürdü yok. Kendimi boşu boşuna korkutuyorum hocam. Yani araç değiştirmek...
Oo. İki kişinin V S'sini mi izleyeceğiz acaba burada? Sağ taraftan Bagili, sol taraftaki Uaz'a doğru yaklaşıyor. Bakalım neler olacak. Çok sıkı bir mücadeleye olacağı benziyor. İkisi de köprüye doğru gidiyor. Bakalım neler olacak. Köprünün oradan geçilecek mi? Şu anda bir buggy suya düştü. Nasıl yani?
Mesela şimdi şu aracı çıkartmak normalde bakayım mümkün mü? Yani normal şartlarda mümkün mü diye bir deneyeceğim. Yani sanki biraz zorlansa çıkacak gibi ama neyse diyelim ki çıkmıyor. Aracınız bu şekilde takıldığı zaman yine dur bakayım şu yandan bir çıkartabilecek miyiz onu? Tamam, bir daha bir deneyeceğim şuraya.
İşte bu bir savaşın kalıntısıdır arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada bir savaş döndü. Buranın bir hikayesi var. Burada üçüncü Erangel Savaşı yaşandı. Bu kim ya? Uçan birisi geçiyor ya.
Teyyare, come to prison bro. Come to prison. No.
Go prison, go prison. Let's go prison.
Aa sen misin? Prison, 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 prison. Prison, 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 prison. <laughs> Yallah abi.
Uçak beni takip etmiyordur diye düşünüyorum çünkü lavabodayım şu an.
Uçağa bak.
Tony takip et.
Ettim ettim.
Uçak ne diyor?
Wow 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 diyor.
Bu ne oğlum ya, biz sikrimde miyiz? Sikim tövbe estağfurullah. Neydeyiz biz ya?
Oy!
Allah! Ulan Lan, Allah belanı Ne oluyor lan?
Ne? Ne neydi? Ne?
Tövbe estağfurullah.
Ya Romeo kapat şunu abi, burada bari yapma ya.
Oha!
Pink üç yüz ya.
Abi.
Abi abi what?
O neydi baba, ben, ben sustum, ben bir şey demiyorum.
Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam arkadaşlar.
Hızlı gitsene, hızlı gitsene.
Adamlar bizi sikiyor bir dakika.
Allah! Uçuyoruz.
Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne? Hile mi açıyoruz, açtınız? Ne yapıyorsunuz?
Sprey manyağı yapayım. Çık ama kapış. Arkadaşını kurtaramazsın. Gitti artık o.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Nereye gidiyorsun? Manyak, öyle bir taktik mi var? <laughs> Öyle bir taktik mi var? Allah belanı vermesin ya. Hocam gördünüz mü tatlılığını?
Abi fişenk daha mı? Ne oluyor lan? Zaten bakın video çıkmadığın... Allah kahretmesin. <laughs> Allah kahretmesin, bu ne? Ya yok artık. Ya bu böyle de olmazsın ya. Selçuk ya.
Five minutes later.
Allah Selçuk'a ihtiyacım vardı ha. Hemen ne yapıyoruz? Arkadaşlar boşa giden fişenginiz mi var? Üzülmeyin. Rakibi vurarak alabilirsiniz.
Kanka yemin ediyorum böyle bir saçmalık yok.
Abi onun yanına geçip trickshot atman yok mu peki? Ersin abi şöyle yapman yok mu? Böyle yapman yok mu?
Hadi be.
Anasını satayım. Ne var la bu Toki'de böyle? Yine bütün sülalecek gelmişler ha. Vallahi. Tekrardan siz güzel izleyiciler.
Yapmadım, onu bir arabaya bırakacağım. Ee, arkadaşlarını falan konuşturmaya başladı benimle. Onu ben bir, bir arabaya bırakayım. Zaten kimseye ateş etmedi. Sıkıntı yok. Alan dışında bırakmaya kıyamadım kardeşim.
Hayır. Bana bak ya.
Onu takip ediyorsun, oradan göre.
Helal Kerim. Mükemmel. Mükemmel abi. Bir araba kullanıyor.
Arabaya kafa at.
Kerim'in bir araba kullanışı var abi. Üf, düşman görse var ya.
Bu arada P U B G Mobile'de arabayla ezmek o kadar zor ki geldin ezildin yani.
<laughs>
Yani.
Gördüm. Lan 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 lan. Lan manyak ne yapıyorsun? Dur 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 kaç kaç. Kaç kaç.
Beyler beş elli altı isteyen var mı?
Ben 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 ben.
İlk ben istedim. İlk ben
Kes lan. Hele bir al sen o beş elli altılar. Bak sırtında Kar doksan sekizi var.
Olsun yiyoruz. Ah.
Abi
üç kişi, üç kişi.
Görecekti, havada vurdum kanka.
<laughs> Aa, altın burada. Üç kişi gidiyorlardı.
Helal be sana be.
Hiç şuna basmayın bak.
Ben bunlardan değilim abi.
Geliyor. Aa, birisi <laughs> birisi korkudan intihar etti. <laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin der gibi bize bak.
Burada bir şey var. Benim de sıkıntı şey yok, kablo da sanırım.
Galiba benim oruç hafiften artık beynim elime koluma hükmetmemeye başladı.
Beril mi o? Dursana o berili alayım. Ama yedi altmış ikim yok.
Nope. Nope.
Var mı sizde yedi altmış iki?
Bende de az.
Abi vallahi ben Suri. Abi ben Suri.
Ne?
Bloodropper'ı
Gidelim gelin hazır havadayken.
Gel, bur burada çenlik var.
Adam üstünde. Gel gel sivri kayaya otur. Sivri kayaya otur Cihan.
Sivri kayaya mı oturayım? Oo Kerim yayındayız lan manyak.
Buraya gel. Neredesin?
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Why you do that? Why? Why why? Maymun dilini anlamam dur ama.
Ersin Ersin birbirlerini vuruyorlar Ersin.
Ne?
Aa. Yo yo bunlar dört kişi. Abi birbirini tamam tamam vurmuyor vurmuyor.
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Sana... Ananı avradının! Ne oluyor lan? Evet abi. Gerçekten harika bir oyun bu. Yani durduğum yerde havalanıyorum. Şahitlerim var arkadaşlar.
Hadi hadi go. Alan kapanacak, çabuk gidelim.
Abi, Lipovka'da, Lipovka'da drop var.
Very change bro. Hepimiz mi malız ya?
Evet.
İkiniz de malsınız diyecektim, aynı boku yedim.
Yemin ederim ya. Sana niye mermi bile sıkmadı bunlar hiç?
Sıkamadılar.
O zaman ben buna dair sana bir ceza yazıyorum.
Bir
Bir dakika, çok hızlı vurdun. Çok hızlı vurduğunuz için şöyle bunu ödersin abi, tamam mı? Şeyden, çıkışta lobiden. Ya da attım ama kusura bakmıyorsun inşallah.
Ödeyeyim mi? Gel gel.
Öde bakayım.
Uzan şöyle.
Lan köprü tutmayıp da orada beklemezsin ya.
Tek. Takım arkadaşı işte. Yürü yürü. Ha. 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 Oğlum ne oluyor ya? Benzinim.
Kafamız da güzel. Nasıl güzel?
Suat, iyi misin kardeşim?
Abi sesini çıkarma, adam çok tehlikeli.
Adam atıyor ha.
Vallahi
abi abi sprey atıyor, bu atıyor.
Durun şimdi bak, şimdi müdahale ediyorum arkadaşlar olaya. Tamam mı?
Evet.
Oldu mu?
Oğlum.
Abi adam bile bile öldü. Kilini bana vermeden öldü. Monitöre kafa atacağım birazdan.
Neyse, ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koynuna o bomba nasıl sokulur? Lan ne alaka? Evet, rakip bize gösterdi arkadaşlar. Bomba nasıl atılır? Hangi durumlarda atılmalıdır? Ve rakibin tam koynuna nasıl sokulur?